Şu'arâ Suresi. Mekke'de nazil olan bu sure 227 ayettir. 224, 225, 226, 227. ayetleri Medine'de nazil olmuştur. Şu'arâ, şairler demektir. 224. ayetinde şairlerden söz edildiği için sure bu ismi almıştır. Muhaliflerin Kur'an'a karşı ileri sürdükleri iddialarından biri de onun bir şair tarafından meydana getirilmiş olduğu idi. İşte Kur'an, Hazreti Peygamber'in irşadı ile daha önceki peygamberlerin irşadlarının özde birleştiğini ve Kur'an'ın bir şair eseri olmadığını ispat ederek bu iddiayı çürütmekte ve reddetmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Resulüm, onlar iman etmiyorlar diye neredeyse kendine kıyacaksın. Biz dilesek onların üzerine gökten bir mucize indiririz de ona boyunları eğilip kalır. Kendilerine o çok esirgeyici Allah'tan hiçbir yeni öğüt gelmez ki ondan yüz çevirmesinler. Üstelik ona yalandır derler. Fakat alay edip durdukları şeylerin haberleri yakında onlara gelecektir. Yeryüzüne bir bakmazlar mı? Orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Şüphesiz bunlarda Allah'ın kudretine bir nişane vardır ama çoğu iman etmezler. Şüphe yok ki Rabbin mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Hani Rabbin Musa'ya, o zalimler güruhuna, Firavun'un kavmine git. Hala başlarına gelecekten sakınmayacaklar mı onlar diye seslenmişti. Musa şöyle dedi: Rabbim, doğrusu beni yalancılıkla suçlamalarından korkuyorum. Bu durumda içim daralır, dilim dönmez. Onun için Harun'a da elçilik ver. Onların bana isnat ettikleri bir suç da var. Bundan ötürü beni öldürmelerinden korkuyorum. Allah buyurdu: Hayır, seni asla öldüremezler. İkiniz mucizelerimizle gidin. Şüphesiz ki biz sizinle beraberiz, her şeyi işitmekteyiz. Haydi Firavun'a gidip deyin ki gerçekten biz alemlerin Rabbinin elçisiyiz. İsrail oğullarını bizimle beraber gönder. Kendisine Allah'ın emri tebliğ edilince Firavun dedi ki, biz seni çocukken himayemize alıp büyütmedik mi? Hayatının birçok yıllarını aramızda geçirmedin mi? Sonunda o yaptığın kötü işi de yaptın. Sen nankörün birisin.
Musa, ben dedi, o işi o anda sonunun ne olacağını bilmeyerek yaptım. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hikmet bahşetti ve beni peygamberlerden kıldı. O nimet diye başıma kalktığın ise aslında İsrail oğullarını kendine kul köle etmendir. Firavun şöyle dedi: Alemlerin Rabbi dediğinde nedir? Musa cevap verdi: Eğer işin gerçeğini düşünüp anlayan kişiler olsanız itiraf edersiniz ki o göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Firavun etrafında bulunanlara, işitiyor musunuz dedi. Musa dedi ki, o sizin de Rabbiniz, daha önceki atalarınızın da Rabbidir. Firavun, size gönderilen bu elçiniz mutlaka delidir dedi. Musa devamla şunu söyledi: Şayet aklınızı kullansanız anlarsınız ki o doğunun, batının ve ikisinin arasında bulunanların Rabbidir. Firavun, benden başkasını tanrı edinirsen andolsun ki seni zindanlıklardan ederim dedi. Musa, sana apaçık bir şey getirmiş olsam da mı? Dedi. Firavun, doğru söyleyenlerden isen haydi getir onu diye karşılık verdi. Bunun üzerine Musa asasını atıverdi. Bir de ne görsünler, asa apaçık koca bir yılan oluvermiş. Elini de koynundan çıkardı. O da seyredenlere bembeyaz görünen, nur saçan bir şey oluvermiş. Firavun çevresindeki ileri gelenlere, bu dedi, doğrusu çok bilgili bir sihirbaz. Sizi sihiriyle yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Şimdi ne buyurursunuz? Dediler ki, onu ve kardeşini eyle ve şehirlere toplayıcı görevliler gönder. Ne kadar bilgisi derin sihirbaz varsa sana getirsinler. Böylece sihirbazlar belli bir günün tayin edilen vaktinde bir araya getirildi. Halka, siz de toplanıyor musunuz? Haydi hemen toplanın denildi. Firavun'un adamları, eğer üstün gelirlerse herhalde sihirbazlara uyarız dediler. Sihirbazlar geldiklerinde Firavun'a, şayet biz üstün gelirsek muhakkak bize bir ücret vardır değil mi? Dediler. Firavun cevap verdi. Evet, o takdirde hiç şüphe etmeyin. Gözde kimselerden de olacaksınız. Musa onlara, ne atacaksanız atın dedi. Bunun üzerine iplerini ve değneklerini attılar ve Firavun'un kudreti hakkı için elbette bizler galip geleceğiz dediler. Sonra Musa asasını attı. Bir de ne görsünler, onların uydurduklarını yutuveriyor. Bunu görünce sihirbazlar derhal secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine iman ettik dediler.
Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik. Firavun kızgınlık içinde dedi ki, ben size izin vermeden ona iman ettiniz ha. Demek ki size sihiri öğreten büyüğünüzmüş o. Ama şimdi size yapacağımı görecek ve bileceksiniz. Andolsun ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim, hepinizi astıracağım. Zararı yok dediler. Nasıl olsa biz şüphesiz Rabbimize döneceğiz. Biz ilk iman edenler olduğumuz için Rabbimizin hatalarımızı bağışlayacağını umarız. Musa'ya, kullarımı geceleyin yola çıkar, çünkü takip edileceksiniz diye vahyettik. Firavun da şehirlere asker toplayıcılar gönderdi. Esasen bunlar sayıları az, bölük pörçük bir cemaattir. Böyleyken kesin kes bizi öfkelendirmişlerdir. Biz ise elbette uyanık ve yekvücut bir cemaatiz diyor ve dedirtiyordu. Ama sonunda biz onları, Firavun ve kavmini bahçelerden, pınarlardan çıkardık, hazinelerden ve değerli bir yerlerden. Böylece bunlara İsrailoğullarını mirasçı yaptık. Derken Firavun ve adamları gün doğumunda onların ardına düştüler. İki topluluk birbirini görünce Musa'nın adamları, "İşte yakalandık" dediler. Musa, "Asla" dedi. Rabbim şüphesiz benimledir, bana yol gösterecektir. Bunun üzerine Musa'ya, asan ile denize vur diye vahyettik. Vurunca deniz derhal yarıldı. 12 yol açıldı, her bölük koca bir dağ gibi oldu. Ötekilerini de oraya yaklaştırdık. Musa ve beraberinde bulunanların hepsini kurtardık. Sonra ötekilerini suda boğduk. Şüphesiz bunda bir ibret vardır ama çokları iman etmiş değillerdir. Şüphesiz Rabbin işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Resulüm, onlara İbrahim'in haberini de naklet. Hani o babasına ve kavmine, neye tapıyorsunuz? Demişti. Putlara tapıyoruz ve onlara tapmaya devam edeceğiz diye cevap verdiler. İbrahim, peki dedi, yalvardığınızda onlar sizi işitiyorlar mı? Yahut size fayda ya da zarar verebiliyorlar mı? Şöyle cevap verdiler. Hayır, ama biz babalarımızı böyle yapar bulduk. İbrahim dedi ki, iyi ama neye taptığınızı biraz olsun düşündünüz mü? İster siz, ister eski atalarınız. İyi bilin ki onlar benim düşmanımdır. Ancak alemlerin Rabbi benim dostumdur. Beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Beni yediren, içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Benim canımı alacak, sonra beni diriltecek O'dur. Ve hesap günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum O'dur. Rabbim, bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Bana sonra gelecekler içinde iyilikle anılmak nasip eyle.
Beni Naim cennetinin varislerinden kıl. Babamı da bağışla, ona tevbe ve iman nasip et. Çünkü o sapıklardandır. İnsanların dirilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, temiz bir kalp ile gelenler o günde fayda bulur. O gün cennet takva sahiplerine yaklaştırılır. Cehennem de azgınlara apaçık gösterilir. Onlara Allah'tan gayrı taptıklarınız hani nerede denilir. Size yardım edebiliyorlar mı veya kendilerine olsun yardımları dokunuyor mu? Onlar ve azgınlar oraya tepetaklak cehenneme atılırlar. İblis ve bütün orduları da. Orada birbirleriyle çekişerek şöyle derler: Vallahi biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü biz sizi alemlerin Rabbi ile eşit tutuyorduk. Bizi ancak o günahkarlar saptırdı. Şimdi artık bizim ne şefaatçilerimiz var ne de yakın bir dostumuz. Ah, keşke bizim için dünyaya bir dönüş daha olsa da müminlerden olsak. Bunda elbet alınacak büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Nuh kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladılar. Kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Onun için Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Onlar şöyle cevap verdiler: Sana düşük seviyeli kimseler tabi olup dururken biz sana iman eder miyiz hiç? Nuh dedi ki, onların yaptıkları hakkında bilgim yoktur. Onların hesabı ancak Rabbime aittir. Bir düşünseniz, ben iman eden kimseleri kovacak değilim. Ben ancak apaçık bir uyarıcıyım. Dediler ki, ey Nuh, bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki taşlanmışlardan olacaksın. Nuh, Rabbim dedi. Kavmim beni yalancılıkla suçladı. Artık benimle onların arasında sen hükmünü ver. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar. Bunun üzerine biz onu ve beraberindekileri o dolu geminin içinde taşıyarak kurtardık. Sonra da geri kalanları suda boğduk. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir.
Ad kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Hud onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Siz her yüksek yere bir alamet dikerek eğleniyor musunuz? Temelli kalacağınızı umarak sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Yakaladığınız zaman zorbalar gibi mi yakalıyorsunuz? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Bildiğiniz şeyleri size bol bol veren Allah'tan korkun. O size verdi davarlar, oğullar, bahçeler, çeşmeler. Allah'a karşı gelmekten sakının. Doğrusu sizin hakkınızda muazzam bir günün azabından endişe ediyorum. Onlar şöyle dediler: Sen öğüt versen de vermesen de bizce birdir. Bu öncekilerin geleneğinden başka bir şey değildir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onu yalancılıkla suçladılar. Biz de kendilerini helak ettik. Doğrusu bunda büyük bir ibret vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Semud kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Salih onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Siz burada güven içinde bırakılacak mısınız sanırsınız? Böyle bahçelerde, çeşme başlarında, ekinlerin salkımları sarkmış hurmalıkların arasında. Böyle sanıp dağlardan ustaca evler yontuyorsunuz, oyup yapıyorsunuz. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. O aşırıların emrine uymayın. Yeryüzünde bozgunculuk yapıp dirlik düzenlik vermeyenlerin sözüyle hareket etmeyin. Dediler ki sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir insansın. Eğer doğru söyleyenlerden isen haydi bize bir mucize getir. Salih: İşte mucize bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır, belli bir günün içme hakkı da sizindir dedi. Ona bir kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir. Buna rağmen onlar deveyi kestiler ama pişman da oldular. Bunun üzerine onları azap yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir.
Lut kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanlar içinden erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz sınırı aşmış, sapık bir kavimsiniz. Onlar şöyle dediler: Ey Lut! Bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki sürgün edilmişlerden olacaksın. Lut, doğrusu dedi, ben sizin bu işinizden tiksinmekteyim. Rabbim, beni ve ailemi onların yapageldiklerinden, vebalinden kurtar. Bunun üzerine onu ve bütün ailesini kurtardık. Ancak bir koca karı müstesna. O geride kalanlardan oldu. Sonra diğerlerini helak ettik. Üzerlerine öyle bir yağmur yağdırdık ki, uyarılanların fakat yola gelmeyenlerin yağmuru ne de kötü. Elbet bunda büyük bir ibret vardır. Fakat çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Eyke halkı da peygamberleri yalancılıkla suçladı. Şuayb onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Ölçüyü tastamam yapın, insanların hakkını eksik verenlerden olmayın. Doğru terazi ile tartın. İnsanların hakkı olan şeyleri kısmayın. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Sizi ve önceki nesilleri yaratan Allah'tan korkun. Onlar şöyle dediler: Sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir beşersin. Bil ki biz seni ancak yalancılardan biri sayıyoruz. Şayet doğru sözlülerden isen üstümüze gökten azap yağdır. Şuayb, Rabbim yaptıklarınızı en iyi bilendir dedi. Velhasıl onu yalancı saydılar da kendilerini o gölge gününün azabı yakalayıverdi. Gerçekten o muazzam bir günün azabıydı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Muhakkak ki o Kur'an alemlerin Rabbinin indirmesidir. Resulüm, onu Ruhul Emin Cebrail indirdi senin kalbine. Uyarıcılardan olman için apaçık Arapça bir dille. O şüphesiz daha öncekilerin kitaplarında da vardır. Beni İsrail bilginlerinin onu bilmesi onlar için bir delil değil midir?
Biz onu Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik de bunu onlara o okusaydı yine ona iman etmezlerdi. Onu günahkarların kalplerine böyle soktuk. Onun için acıklı azabı görünceye kadar ona iman etmezler. İşte bu azap onlara kendileri farkında olmadan ansızın geliverecektir. O zaman bize iman etmemiz için mühlet verilir mi acaba diyeceklerdir. Durmadan mucize talebiyle onlar bizim azabımızı mı çarçabuk istiyorlardı? Ne dersin? Eğer biz onları yıllarca yaşatsak, sonra tehdit edilmekte oldukları azap başlarına gelse, faydalandırıldıkları nimetler onlara hiç yarar sağlamayacaktır. Bununla birlikte hangi memleketi helak ettikse muhakkak onu uyarıcı peygamberleri olmuştur. Onlar ihtar edilmiştir ve biz zulmetmiş değilizdir. Onu, Kur'an'ı şeytanlar indirmedi. Bu onlara düşmez. Zaten güçleri de yetmez. Şüphesiz onlar vahyi işitmekten uzak tutulmuşlardır. O halde sakın Allah ile beraber başka tanrıya kulluk edip yalvarma. Sonra azap edilenlerden olursun. Önce en yakın akrabanı uyar. Sana uyan müminlere merhamet kanadını indir. Şayet sana karşı gelirlerse de ki, ben sizin yaptıklarınızdan muhakkak ki uzağım. Sen o mutlak galip ve engin merhamet sahibine güvenip dayan. O ki gece namaza kalktığın zaman seni görüyor. Secde edenler arasında dolaşmanı da görüyor. Çünkü her şeyi işiten, her şeyi bilen O'dur. Şeytanların ise kime ineceğini size haber vereyim mi? Onlar günaha, iftiraya düşkün olan herkesin üstüne inerler. Bunlar şeytanlara kulak verirler ve onların çoğu yalancıdırlar. Şairlere gelince onlara da sapıklar uyarlar. Baksana onlar her vadide şaşkın şaşkın dolaşırlar ve onlar yapamayacakları şeyleri söylerler. Ancak iman edip iyi işler yapanlar, Allah'ı çok çok ananlar ve haksızlığa uğratıldıklarında kendilerini savunanlar başkadır. Haksızlık edenler hangi dönüşe, hangi akıbete döndürüleceklerini yakında bileceklerdir.